Evet beyler, hepiniz hoş geldiniz. Oo, bugün sakiniz. Evet, bir kilo yüz altmış gram gelen bu güzel levreyi satıyorum arkadaşlar. Bu levreyi böyle olduğu gibi yedi yüz dedim. Evet, yedi yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, yedi yüz lira peşin gitti bir tane. Gel abi, iki tane dilim, üç tane dilimiz geldi arkadaşlar. beş yüz kırk gram geliyor. Bu güzel dilleri böyle olduğu gibi beş yüz kırk gram beyler. dört yüz lira veriyorlar. dört yüz elli geldi, beş yüz geldi, beş yüz elli geldi, altı yüz, altı yüz burada. Yaz abi, altı yüz gitti. Bu güzel beş yüz gram dilimiz. Evet, kaba lidakiler geliyor beyler. Birer kilo geliyor. Bir tane at abim benim. Evet, bu güzel kaba lidakiye de iki yüz elli dedim.
Yaz.
iki yüz elliden fazla veren var mı? Yaz abi, iki yüz elli gitti. Bu güzel balığımız peşin. Doldur hepsini istersen.
Evet, minekop.
Evet beyler, bir kilo sekiz yüz gram geldi bu lidakiler. Hepsine dört yüz dedim. dört yüzden fazla veren var mı? dört yüz on geldi, dört yüz yirmi geldi. otuz diyor adam, elli geldi. altmış geldi buraya. Yaz abi, dört yüz altmış gitti bu balığımız. Abimiz de burada. Evet beyler, sarı kızlar geliyor. İçine bir tane uskumrusu var. Evet beyler, bu güzel sarı kızlar uskumrulara buraya iki yüz elli dedim. iki yüz altmış geldi. iki yüz yetmiş geldi. iki yüz seksen geldi. üç yüz geldi. üç yüz on geldi. Yaz abi, üç yüz on gitti balığımız. Peşin para. Burada abimizde. Evet beyler, güzel bir kilo devam ediyor. Gene güzel. Bu güzel sarı istavrit. Burayı da iki yüz elli dedim. iki yüz elliden fazla veren var mı?
Yaz.
altmış diyor arkamda. yetmiş geldi. Yaz abi, iki yüz yetmiş gitti. Bu güzel balığımız peşin. Buyur abi. Ahmet hocam sende. Evet beyler, gene bir kilo yirmi gram gelen bu güzel sarı kıza. Burayı da iki yüz elli. üç yerden iki yüz altmış geldi. yetmiş geldi. seksen geldi. doksan arkamda. üç yüz dediler. Yaz abi, üç yüz gitti. Ahmet hocam geliyor.
Yengeç yok maalesef. Bugün balık bile az arkadaşlar.
Peşin para üç yüz. Doldur hepsini abi. Evet beyler, bir kilo dört yüz altmış gram geliyor. Bu güzel balıklarımız. Bunun hepsinin dört yüz lirası var beyler. Yaz abi, Kavala'ya gitti. O tarafa koy abi.
Levrek de
Evet, güzel bir levrek geldi arkadaşlar. Bir, bir kilo yedi yüz gram gelen bu güzel levreği satıyorum. Bunun kilosuna da yedi yüz dedim. Evet beyler, bunun kilosuna yedi yüz.
kilosunu.
Yaz palaya gitti abi yedi yüzden. bir kilo yedi yüz gram. Evet, koy abi bir tane daha. İki tane topan geldi arkadaşlar. bir kilo dört yüz gram geliyor. Olduğu gibi üç yüz dedim. Bu topanlara üç yüz. bir kilo dört yüz gram beyler. Buraya üç yüz. Koy hepsini abi, burayı kaldır. Kaldır abi, kaldır.
Kırbaç. Evet, pırıl pırıl sabah suyu balık.
Arkadaşlar tekne fuarı videolarım yayında. İki tanesi yayınlandı. Ee, üçüncüyü de az sonra yayına sunacağım.
At at karıştır gitsin, karıştır, hiç öyle uğraşma.
Bilginiz olsun.
Geliyor fazla.
Fuardaki tüm teknenin fiyatlarını çektim.
Evet beyler, bir kilo yüz gram gelen bu güzel balığın buranın üç yüz lirası var beyler. üç yüz on geldi, üç yüz yirmi geldi. otuz diyor adam buraya. Yaz abi, üç yüz otuz gitti peşin. Ahmet hocam.
Kimde?
Evet. Evet beyler, tam bir kilo gelen bu balığımızın da iki yüz ellisi var.
Yaz.
iki yüz altmış geldi, iki yüz yetmiş geldi, iki yüz seksen geldi. Yaz abi Ercü'ye. K S K.
Seke.
Doldur hepsini abi.
Abi poşet versene de buraya. Hoş geldin.
Kalk tamam kalk. Evet beyler, bir kilo yüz gram gelen bu güzel balığımızın buranın olduğu gibi iki yüz ellisi geldi. iki yüz altmış geldi, iki yüz yetmiş geldi. Yaz abi kavalaya.
Kaç?
iki yüz yetmiş.
yüz otuz kim geliyor?
Benim benim veriyorum.
Evet beyler, bir kilo üç yüz grama yakın. Bu, bu güzel balığımızı satıyorum. bir kilo üç yüz grama yakın.
Tabii.
Burayı böyle olduğu gibi üç yüz, üç yüz dedim. üç yüz, üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi. üç yüz otuz geldi. üç yüz kırk geldi. üç yüz elli geldi. Yaz abi kavalaya üç yüz elli. Kavala üç yüz elli.
Ahtapot yasaklı arkadaşlar.
Koy dördünde baba. Evet beyler, çok güzel sabah suyu bu mavrakiler.
Av yasağı var. Şu an satılmaz.
bir kilo sekiz yüz gram. Hepsine üç yüz dedim. Yaz abi. Ercü'ye. K S K.
Kaç para?
Ha? Al sen bunu oraya evlat.
Ne kadar?
Oraya al. üç yüz abi.
Tombuk.
Evet, güzel kaba lidakiler geliyor beyler.
Bugün sizde de günlerden salı ve sabahsa arkadaşlar canlı yayındasınız şu an.
Bir tane daha çek abi.
Sonradan izliyorsanız onu bilemem tabii.
Evet beyler, bir kilo yüz gram gelen bu güzel kaba lidakiye. Buraya üç yüz dedim. üç yüz orada. üç yüz on geldi, üç yüz yirmi geldi, üç yüz otuz geldi, üç yüz kırk geldi, üç yüz elli geldi. Yaz abi, üç yüz elli gitti peşin para. Tam karşıda. Evet beyler, gene güzel bir kilo geldi. Ve altısı bir kilo balık. Burayı da üç yüz dedim. üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi, üç yüz otuz geldi, üç yüz kırk geldi, üç yüz elli geldi. Yaz abi, bir tane daha üç yüz elli gitti peşin para karşıda.
Allah razı olsun. elli beş yaşına kadar sınava girdik zaten.
Evet, kabalar geliyor beyler.
Binlerce sınavdan geçtik arkadaşlar.
Gene bir kilo seksen gram. Ve burayı da olduğu gibi üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var mı? üç yüz on geldi. Yaz abi, üç yüz on gitti.
Kaç oldu bu ya? Üç tane daha atalım.
Bir tane daha açsın abi. Evet beyler, bir kilo yüz kırk gram gelen bu güzel lidakiye. Burayı da üç yüz. Burayı da üç yüz. Yaz bir tane daha üç yüz kardeşime gitti peşin. Burada.
Bir tane daha.
Evet beyler güzel kapalı lidakiler bir kilo yüz seksen gram. Burayı da üç yüz. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi üç yüz gitti bir tane daha. Peşin üç yüz burada.
Tamam kardeşim.
Koy koy içine gitsin.
Satılmayan balıklar balık haline gider en son aşamada arkadaşlar.
Ha, bir tane falan. yüz elli file, filesi olsun.
Ama mutlaka satılır. Satılmaması diye bir şey söz konusu değil mezatlarda.
Git abi ver buraya. Bir tane daha. Lidakilerin hepsini al. Evet beyler güzel. Güzel bir buçuk kilo lidakisi var içinde beyler. Bir tane palazı var. Burayı böyle olduğu gibi hepsine üç yüz dedim.
Yaz.
üç yüzden fazla veren var mı? Yaz Ercü abi. K S K. Evet iri topan isteyenler bir kilo yüz seksen gram gelen bu güzel topana iki yüz elli dedim.
Yaz abi.
Burada iki yüz elli.
Yaz abi.
iki yüz altmış geldi, iki yüz yetmiş geldi. Yaz abi iki yüz yetmiş beşin gitti burada. Evet gene güzel bir topan gel geldi. Bu güzel bir kilo topana buraya da iki yüz elli veriyorlar. Yaz abi bir tane daha iki yüz elli gitti. Peşin karşıda. Evet iriler geliyor beyler. bir kilo yüz seksen gram. Burayı da iki yüz elli.
Yaz.
iki yüz elliden fazla veren var mı? K S K'ye gitti abi.
iki yüz yetmiş al abi.
Kaç?
iki yüz elli K S K.
yetmiş var, bin iki yüz elli var.
iki yüz yetmiş var.
Bir o zaman ona yanlış verdim.
Oraya koyma koyma. Ha.
Atsana şuraya.
Karabul.
Atamaz ki elinde, nasıl tutacak abim onu ya? Ergün. Evet beyler sekiz yüz altmış gram gelen bu güzel topana böyle olduğu gibi iki yüz dedim. Burayı iki yüz. sekiz yüz altmış gram beyler. Burayı iki yüz. Al bunu yanına birader. Lidakiler gel abi. Evet kabalar geliyor. Bir tane. Evet beyler gene güzel bir kilo yüz seksen gram gelen bu güzel kaba lidaki. Burayı da üç yüz. Burayı da üç yüz. Evet yaz abi bir tane üç yüz peşin gidiyor. Evet beyler geliyor güzel kaba lidakiler. Gene güzel bir, bir tam bir kilo beyler. Buraya iki yüz elli veriyorlar. iki yüz elliden fazla iki yüz altmış geldi, iki yüz yetmiş geldi, iki yüz seksen geldi. Yaz abi iki yüz seksen gitti peşin.
Tamam, teşekkür ederim. Şöyle aşağıdan al da al.
Evet beyler gene güzel bir kilo yüz gram. Burayı da iki yüz elli dedim. Yaz bir tane daha iki yüz elli gitti abimize. Peşin para. Burada. Evet beyler güzel kaba lidakiler geliyor. bir kilo üç yüz gram. Bunun hepsine üç yüz dedim. bir kilo üç yüz gram beyler. Burayı üç yüz dedim. Yaz abi bunu da üç yüz gitti.
Zeki Galip.
Zeki Galip, iri istavrit isteyen var mı beyler? bir kilo iki yüz seksen gram ve buranın böyle olduğu gibi üç yüz lirası geldi. üç yüz yirmi geldi, üç yüz otuz geldi, üç yüz kırk geldi, üç yüz elli geldi, üç yüz altmış geldi, üç yüz yetmiş geldi, dört yüz geldi, dört yüz on geldi, dört yüz yirmi geldi. Yaz abi kavalaya dört yüz yirmi.
Arkadaşlar yayınımıza yeni katılanlar varsa hakaret, küfür, kötü söz kullananlar yayından atıyoruz.
Evet beyler, Meksinarı topana iki kilo yüz gram geliyor.
Bilginiz olsun.
Bunun hepsine olduğu gibi üç yüz elli dedim. Buraya üç yüz elli. Yaz bunu da Mehmet abim yiyecekmiş. üç yüz elli Meksinarlara. Beşi. At abi kafana göre. Evet beyler beşi. Bir tane içinde çıpraya yakın balığı var. bir kilo geliyor. Buraya olduğu gibi dört yüz dedim.
Yaz.
İki yerden dört yüz, dört yüz on geldi. dört yüz yirmi geldi, dört yüz otuz geldi, dört yüz kırk geldi, dört yüz elli geldi, dört yüz altmış geldi, dört yüz yetmiş geldi, dört yüz seksen geldi, beş yüz geldi. Yaz abi beş yüz beşin gitti. Kabalidakimiz. Burada abi. Evet beyler gene güzel beşi bir kiloya iri balıklar devam ediyor. Ve buranın da dört yüz lirası var beyler. dört yüz on geldi. dört yüz yirmi geldi. Yaz abi dört yüz yirmi gitti bu güzel kabalidakimiz. Burada. Abimiz de. Yakalasa bu. Evet beyler. Altısı bir kilolar geldi ve buraya üç yüz dedim.
Yaz.
üç yüzden fazla veren var mı? üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi. Yaz abi peşin gitti. üç yüz yirmi burada.
Bugün yok. Giren balığı göremedim.
Evet beyler güzel kabalar devam ediyor. bir kilo. Burayı da üç yüz dedim. Bu güzel kabaya da üç yüz. Burayı da üç yüz beyler. Burayı da üç yüz. Çevir abi.
Bugün deniz börülcesi de yok.
Topan gel. Evet bir tane daha abi. Evet beyler. bir kilo altı yüz gram gelen bu güzel topanlara hepsine olduğu gibi iki yüz elli dedim. Burayı iki yüz elli yaz abi. Keseke.
Gel Hollandalı poşetçi diye lakabı Montella.
Koy yine aynı abi. Bir buçuk yap. Evet beyler bir kilo yedi yüz gram. Bu güzele de olduğu gibi iki yüz elli dedim. Burayı da iki yüz elli. Yaz abi bir tane daha iki yüz elli gitti kırmalar. Evet tek bir zargana isteyen var mı çocuğuma yedireceğim diyenler. Buraya böyle olduğu gibi elli kağıt dedim. Evet altmış geldi. yetmiş geldi. Yaz abi yetmiş beşi gitti. Ağır ha, kaldıramazsın bak. Evet beyler. bir kilo yüz gram gelen bu. Topanlara böyle olduğu gibi yüz elli dedim. yüz elliden fazla veren var mı? Yaz abi. Keseke. Hani adam nerede?
Osman abi. Osman abi.
İşe mi gidecek? <laughs> yüz otuz verecekmişsin abi.
yüz otuz verecek abi.
Evet beyler tek bir levrek geldi. bir kilo üç yüz gram, üç yüz elli gram. Bu güzel levreğin kilosuna da yedi yüz dedim. yedi, yedi yüz burada. Yaz abi palaya gitti. yedi yüzden kilosu. bir kilo üç yüz gram.
Evet beyler. Bir buçuk kilo geliyor bu güzel levreklerimiz. Bir buçuk kilo oldu gibi dokuz yüz dedim burayı. dokuz yüz elli geldi. bin geldi. bin elli geldi. Yaz abi bin elli gitti peşin. Burada.
Ferit Har Ferit Harder Firişka'dan Mehmet Ali.
Evet beyler. Bir buçuk kilo yap abi. Evet beyler. Bir kilo altı yüz gram gelen bu güzel lidakilerin hepsine üç yüz elli dedim. Yaz abi K S K. Dilleri de attılar şuna. Evet beyler iki tane dil isteyen var mı? iki yüz seksen gram. Olduğu gibi buraya iki yüz dedim. Ya iki yüz on geldi. iki yüz yirmi geldi. iki yüz otuz geldi. iki yüz kırk geldi. iki yüz elli geldi. altmış diyor arkadan. yetmiş geldi. Yaz abi iki yüz yetmiş gitti sol tarafımızda. Evet bir koy lidakilerin hepsini abi onların. Onları kaldır. Ceylan onlar. Ali sen niye koyuyorsun Ceylan buraya? Sen de mi? Onlar ne? Bir kilo balıkçılığı öğreneceğim daha kırk seneden sonra.
Pazar saat her gün dokuz buçuk on iki on beşte mezat yayınlarımız var.
Bir kilo sekiz yüz gram beyler. Bu lidakilerin hepsine üç yüz dedim.
Pazar saat her gün var yayın.
üç yüz burada. Yaz abi. E, K S K.
dokuz buçukta Mavişehir Mezatı, on iki on beşte Çiğli. Sadece pazartesi yayın yok.
Biraz balıkçılık eğitimi verelim. Gel yanımıza da. Evet beyler bir kilo dört yüz altmış gram gelen bu topanların hepsine üç yüz dedim. Buraya üç yüz. Güzel bir balık arkadaşlar. Buraya üç yüz. Kaldır abi. Lidaki gel abi. Evet kaba lidakiler geliyor beyler. Tombul. Evet birer kilo geliyor arkadaşlar. bir kilo yüz altmış gram gelen bu lidakiye buraya iki yüz elli. iki yüz elliden fazla veren var mı? Yaz abi. K S K. Evet.
Bak bak bak.
Evet beyler gene güzel bir lidaki.
Teşekkürler Burak, sağ olasın.
Burayı da iki yüz elli. iki yüz elliden fazla veren var mı? iki yüz altmış geldi. Yaz abi arkaya iki yüz altmış peşin gitti. Evet beyler gene güzel bir lidaki. Burayı da iki yüz elli. Yaz abi bize de bir iki yüz elli. Peşin. Ver abi. Evet beyler altı yüz seksen gram gelen bu balığa olduğu gibi bir yüzlük dedim. Yaz abi bunu da K S K'ye. Evet arkadaşlar bu güzel açık deniz mamrakileri geldi. Bir buçuk kilo geliyor. Olduğu gibi iki yüz elli. Buraya iki yüz elli. Bir, buraya iki yüz yirmi beşten fazla veren var mı? Yaz abi K S K.
Evet. Bir kilo gelen bu güzel kaba lidakiye. Buraya üç yüz. Bu yaz abi bir tane üç yüz gitti peşin. Evet kabalar geliyor beyler. Evet beyler gene güzel bir kaba lidaki. Burayı da üç yüz. Yaz bir tane sağıma gitti abi kaba lidaki üç yüz. Buyur abim benim. Doldur hepsini abi. Abi topanları kaldır. Evet beyler. Bir buçuk kilo bu güzel kaba lidakiler. Bir buçuk kilo. Hepsine üç yüz elli dedim. Yaz. Gitti peşin. Burada. Vereyim mi de? Al abi. Koy hepsini abi. O Ercü'nün işine yarar. Başka bir şey yaramaz. Evet beyler. iki kilo sekiz yüz gram bu sarpalar isteyen var mı? Buraya hepsine üç yüz. Ercü'ye gitti kesekeye. Başkasına yaramaz şimdi. Evet. Evet beyler, topan isteyenler var mı? Topandan başka şu anda balığımız kalmamıştır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet beyler, bir kilo dört yüz altmış gram gelen bu güzel topanlara oldu gibi iki yüz elli. Buraya iki yüz elli. Çevir manavlara gidelim abi. Koy abi orayı.
Evet. Balık bitti. Para geldi ama balık da bitti.
Evet arkadaşlar.
Sadece topan kaldı. Ben yayını kesiyorum. Görüşürüz.
Evet abi, ben fiyatları söyleyeyim. Alacak olan